The elephant gave us the location of the biker gang hunting for the scientist's little device. I think they're close to finding him. We need their intel so that we can get to him first.
Gizlilikli herhalde bu.
I'm betting it's in their safe.
İstersek yapabiliyoruz gizli.
Gizli yapmadık, açığa çıktık, yine savaşabiliyoruz mu?
Evet.
Big Oil.
Tamam, ben yine bir shotgun deneyeceğim. <laughs>
Aa lan ben tüfeği seçtim mi? Ha tamam. Ben pompalıyı aldım.
Şeyi indirmişsin
Tamam,
Ben de shotgun
sen.
huzur var.
aldım lan Furkan.
yirmi üçe indirmişsin gizliliği. Biz de indirelim mi?
Evet. Gerek yok abi.
İndirek mi?
Ben gizlilik düşünce böyle kritik vuruş ihtimalini arttıran bir skill var. Ondan öyle.
He, tamam. Ben de ready verdim. Hadi bismillah.
Looks like they expect a fight. I know you will.
Yani sizin zırhınızı takmanız daha iyi olur.
Ay, taktım taktım.
Okay, that's the clubhouse. Biker's got the address we need. Sneak in. Don't let him destroy any intel. Get it all.
Oğlum ne fark ediyor lan bizi?
Ne bileyim ben Furkan dal ya. Gizli görev değil zaten.
Cameras will set off the mines, guys. Stay away. Looks like blueprints of the inventor's house. Very tasty.
Binde adres.
Şimdi kasa olması lazım.
Ne yapalım şimdi?
Kas abi. Köşelerde bir yerlerde. Üst katta.
Ne arıyoruz la biz?
Kas abi.
Kasa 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 kasa. Vallahi burada yok.
That's it.
Ha bak burada var.
Open it up and let's see what we got.
Buzdolabıymış.
Yalnız bu pompalı güzel oldu ha. Sevdim ben bunu.
Benim pompalı <laughs> aynı.
Ne kat? Ben dürbün de koydum lan.
Bende de holografik
Lazer de taktım, flash da taktım.
E, headshot atmaya çalışın abi mümkünse. Headshot hasarı üç kat falan arttırıyor da. üç kat fazlası doğrusu.
Bu ne oğlum? Niye kimse gelmiyor?
Gelecekler abi. Daha yeni şey aldılar.
info.
Bilgi aldılar.
Geliyorlar.
Neredeler lan?
Bir de abi ikiniz de E S C basın.
Now give them hell.
Bastım.
S C'ye mi basalım?
Options'a gir.
Tamam.
En alttakine tıkla.
Evet.
Advanced.
Tamam.
Tıkladım.
Bir dakika dur dur. O değil.
Balance.
User Interface. En
Tamam.
Evet.
alttakinin bir üstü. Bak orada Ammo Outline var.
Kurt.
Ammo Outline.
Tamam.
Onu tik yapın abi.
Yap.
Solundaki kareye tik yapın.
Ne işe yarayacak? Ha, yerde.
Yere düşen mermileri görüyorsun.
Tamamdır, eyvallah.
Onlar mermi.
Bir de mümkünse canı az olan adamlara F basıp rehin alın. üç kez F bastığınızda rehin ol, alınmış oluyor.
Tamamdır.
Bir de canı az olması şart rehin almak için.
Oğlum bu polis bizden mi şimdi ya?
Evet. Mavi olan bizim.
Mavi mavi.
Yayıncıya da yaptır dedim o özellikleri. O da alabilir.
Nasıl alınıyor?
Bak abi F basıyorsun adama. Ama canı az olması lazım adam. Ellerini kaldırıyor.
Ha.
İkinci F bastığında silahını indiriyor.
Tamam tamam anladım. Aa bak kaldırdı.
Bak bunu alabiliyoruz.
Lan öldürmeyin herkesi.
Bak şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tank ölmüyor.
Gel bunu F bas.
Arkada bir tane tank var.
Bak merdivene gel abi. Bu adama F bas.
Bastım. Tamam bizden.
Bizden.
Ha, anladım.
Bir tane daha alabilirsin. Bak terasa gel. Terasa gel. Terasta da var bir tane. Bak bunu al.
Aldım anladım.
E, on kişi olabiliyoruz böyle. sekiz tane sınır. Yani dokuz.
Oğlum ben düştüm lan. Kalktım lan ben.
Bunlar çok güzel koruyabiliyor bizi.
Eyvah para.
Hasarları da var.
Benim bir inip mermi almam lazım ya.
Drop it now! Drop your gun!
Alıyorum bir kişiyi, vurmayın şunu. Vurma vurma.
Snipers are being brought in, people.
Aa yeterli kadar. Bir tane kapının önüne koydum.
Hell, guys. They sure intend to treat you the Way. New units are rolling in.
Birinde tahta var lan. Tahtayı kapat. Tahtayı nereden aldın? Sniper mı var bir yerde ya?
Dışarı dolu. Mermi.
Cover your ears.
Bu da yok.
seksen saniyesi kalmış bu drill'in.
Mermim kalmadı ya. Şu aşağıdaki mermileri yine bir toplayayım.
Ona...
Tabancaya geç abi. Bir süre tabanca kullan. Shotgun'ın mermisi dolmuş olur.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Şeyler, sniperlar geldi ya.
Ben de.
Drop your weapon! Drop your gun! Drop it! Drop it now!
Bekle bekle, aldım onu.
Kneel before the Duke! Put your motherfucking hands up! Cuffs on! Now! And on with the cuffs!
Adam yokmuş ya.
Bir rehin abi.
Bende şey yoktu.
Sınırı iki tane abi.
Allah.
Bakın burada abi gel bir. Bak burada zırhlı bir polis var. Bak bunun yüzünü açmadan hasar yemiyor bu. Yüzünü açıp yüzüne vurmanız lazım. Açıldı bak mesela. Bak öldü.
Dolap açıldı, gelin.
Yoksa hasar yemiyor.
Belgeyi aldım.
That's the inventor's address.
Gidiyoruz.
Beautiful.
Nereye gidiyor?
İşaretli yer abi. Ekranda işaret gözüküyor.
Geldiğimiz yer.
Buraya nereden çıktın lan?
Abi bak gel. Bak burada tel açtık yani. Böyle girdik.
Ha seni görmedim.
Orası arkadan
No one can stand in our way.
All right, do you see the house? Get inside.
Uy.
Look out for guards and cameras.
Giriyoruz mu dümdüz?
Oğlum adam giriyor vallahi ben de dalıyorum.
İlk kısmı bir dakika, ilk kısmı sessiz yapabiliriz. Tamam, adamlar çıktı dışarı.
Kim çıktı?
Sağ tarafta uzun.
Görüyor, gözüküyoruz, gözüküyoruz, gözüküyoruz.
Kamera yok şu an burada.
I've got a guard. Got one over here.
Ben evin alt tarafından bir yerlere gidiyorum ama.
Ben vallahi şeyi takip ediyorum.
Great. Now log me into the system. I'm in. Might take a few to get the lab door open.
Keşke dışarıda bekleseydik. Furkan gözüküyorsun galiba.
Tamam tamam çıktım. Adam burada.
Gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma.
Tamam tamam yanında.
Şu araya girsin oğlum.
Gireceğim bekle. Adam vardı orada.
Gelin abi diyor. Oğlum nasıl geleceğiz? Sen neredesin bakayım?
Tam yanındayız zaten.
Tamam. Geldik. Dışarı mı çıkıyor?
Güvenlik sistemini diyor indi, al, hallet diyor. Tamam bekleyelim. Hackliyorsun galiba şeyi. Pompalıda da susturucu var ha ona göre. Oğlum o kafandaki ne lan? Çuval mı geçirdin kafana? Adam korkuluk olmuş. Sen? Bak hele.
Bende ne var lan?
Olan görünüyor.
Ha Furkan.
Ne?
Benim kafada ne var?
Senin kafada sarı altın bir şey var.
Keep your distance.
Gülümseyen maskeni.
Stop! Put your motherfucking hands up!
Every hostage you take slows the cops down.
Lan.
Ne oluyor lan?
Nothing new. Just waiting around,
<laughs> Hiçbir sıkıntı yok.
Oğlum adam havada uçtu.
getting older, applying for jobs.
Kim aşağı bunu? At, atamadım.
Oğlum senin elindeki bomba atar gibi bir şey değil mi seninki ya? Daha demin bir mermiyi iki kişiyi havaya fırlatıyordun.
Şey, patlayıcı mermi dedi ya.
Ha, aynen. Bizimki gariban pompalısı, köylü pompalısı. Biri dışarı çıkıyor galiba. Sol kapı.
Biz niye takmadık?
Biz fakiriz. Biz neyi bekliyoruz şu an? Hacklemesini mi bekliyoruz?
iki yüz saniye dedi ya.
Adamlar bu hayatı yaşıyor. Şu manzaraya bak. Burak düşme lan yere.
Düşmüyor ki, atlamıyor ki.
Aşağıdan geldim ben ha.
Fener açma lan.
Nasıl açılıyor lazer?
Q'ya basıyorsun.
E, Q'ya basınca ışık açıyor bende. Ha şey yok, lazer yok.
Senin lazersizdir.
Al. Al sana motivasyon. Bak bendeki yeşil.
Bir daha Q'ya bas. Fener açıyor. Kapat. Ben tabancaya demek sadece fenerli takmak.
It's done. Open the lab door.
Açıldı.
Açıldı.
Ya da gidelim.
Bir kişi dışarıda.
Oo, gözüktük.
Under the radar. Stick 'em up!
No problem here. How about you guys? Any action? All all's calm on my side.
Ah, okay.
Yeah, nothing at all.
Uh, so, seems to be a bit too many of them here.
Yeah.
Fusion engines, that is.
Yukarıda konuştuğun adamı indirdim.
Find the correct one.
Hey, Control. No, this place is as quiet as a Tudor wedding.
Make sure no one else comes near the drill. They'll hear it and get suspicious. Okay, chopper's coming in to pick up that fusion engine.
Burada alınabilecek bir şey var mı?
Oğlum biz hala fark edilmedik değil mi?
Yok. Seni seni fark eden adamı ben düşürdüm yukarıda.
Security just dispatched another shift. Stay alert.
That's the alarm, guys. It's on now.
Alarm oldu.
Ne oldu lan?
Damn it, the alarm! The whole house knows you're coming now.
Kim çaldı lan alarmı?
With you in a minute. Got this bucket of bolts pinned.
Bu sefer fark edildik.
Tamam ben hallediyorum yukarıyı.
On the ground.
Well, here's our cops.
thirty seconds, guys. Better prepare the welcoming party.
Follow me.
Bu esirler ne işe yarıyor ya?
yüz saniye kaldı.
Follow.
He lan.
Ney?
Bu esirleri bağlıyoruz ya. Esirler hiçbir işe yaramıyor.
Bağlıyorum bir de F'ye bastığın zaman senden oluyorlar.
Esir esir.
I'm where we said we'd meet.
Helikopter kimin için geldi?
You know what to do.
Now brace for it. Load it in. Once here, I will have it verified. Stay put.
Burak sendeler.
Jimmy is down.
Ne oluyor lan? Furkan oğlum beni kelepçeliyorlar.
Broker is dead.
Yalvar dayı yalvar.
Bring the hostage rescue team.
Bana da o uçan tekme attı o işte.
I love you. Thank you.
Fuck!
Lan indirsen adamı.
Oi, drop your gun, man!
Pardon.
Oğlum niye indiriyorsun? Bizden yapacaktık ya.
Pardon. Kapıyı açmıyoruz.
Bu ne lan?
Bir şeyler almıyoruz mu? Bu düştü. kırk saniye, kırk beş saniye var.
Benim canım gitti ya. Şuraya kendime Doktor Bek koyayım.
Medic bag over here!
Beni koru, çalıştırıyorum tekrar.
Çalıştır çalıştır buradayız.
Uçan tekme yemeyeyim birinden.
Oğlum bu ne? Tek... Oğlum bu tekme atan ne yapıyor Furkan?
Shield is down! Shield is dead.
We got the engine. I'll have my guy here inspect it.
You cloaker!
Hoxton kim oğlum ya? Kaldırıyorum ben.
Sen de oğlum şey
Thanks for that, mate.
Oxford şey değil mi?
No one walks away.
Oğlum bizim Juvi çıkmış. Buji.
Çıktı gelecek.
Ha.
No, sir! Fire in the hole!
Açıldı. Ee,
Doctor Fantastic, you guys sure are smart. We got the right engine and you are rich.
ne oğlum bu? Bir şey mi aldık buradan?
Now make it out of there.
Allah içeri bomba attım.
Chopper's incoming.
Hangi içeri? Allah seni belanı. Bir şey aldın mı sen buradan?
I got the dozer.
Oğlum biz bu kapıyı niye açtık?
Contact.
Bir şey aldın sen içeride ya.
Yo ben hiçbir şey almadım.
Who the fuck? Someone tell me who
Çıkıyoruz artık.
Black Hawk on the roof.
Nereye gidiyoruz biz ya?
This looks bad, guys.
Got the cloaker. Kill or be killed.
They've got snipers in position.
Kill his fuckers. Bulldozer! Goddamn dozer!
Oğlum ben içeriden hiçbir şey almadım Furkan.
Dozer is dead.
Helikopteri bekleriz. Helikopteri içeride bekleyin. Helikopter gelene kadar. Helikopter gelince fırlayacağız.
All right, gentlemen. It's time to get the hell out of there. You're gonna give me a heart attack. Let's get back up and go to work.
I got the dozer. Hard contact.
Ha burada da bir kapı var.
Sen var mı acaba?
You've got hostage rescue units coming in.
Someone get us a...
Oy kalabalık.
Might be...
Neredesin lan?
This guy.
Bir tane kutu var. Ona mı gitsek acaba? Şurada gösteriyor bak.
Kaç diyor, helikopter geldi.
No taking these assholes alive.
Gidiyoruz Burak, koş. Keskin nişancılara dikkat et.
Teammate is down.
Yattım yattım.
Neyi yaptın? Helikopter geldi, helikoptere gel.
Yattım. Yattım diyor.
I got the taser.
Nereden çıktın? Dışarı mı çıkıyoruz?
Dışarı çık dışarı.
Oğlum burada makine yer var.
Don't move.
Brace yourselves.
Mermim kalmadı.
Dışarı nereden çıktın ya?
Lan oğlum atla aşağıya gel işte ya.
Somebody help Jimmy.
Hay Allah'ım çok verdi ya.
Bekle.
Gelebilsem buradan geleceğim de.
Dozer!
Geldim
Kaçtım ben.
A little perspired, but intact.
ben geldim ben.
Tamam.